Bakın buradan yıllardır Silent Hill 2'yi babasının malıymış gibi övenlere sesleniyorum. Abi hakikaten haklıymışsınız. Korku oyunu dediğin böyle olur. Sanırım Silent Hill 2'yi bilmeyeniniz yoktur. Oyunu oynamadıysanız bile namını sağdan soldan duymuşsunuzdur. Silent Hill 2'nin namı o kadar büyüktür ki en iyi korku oyunlarını geçtim, yer yer en iyi oyunlar arasında bile anılır. Bu oyunu bu kadar iyi yapan nedir diye sorarsanız insanlar atmosferinin ne kadar iyi olduğundan bahsetmeye başlar. Hatta insanlar travmalarından falan bahseder. Bu tarz yorumları duydukça Silent Hill 2 Remake oynamaktan bir tık tırstım açıkçası. Yalan yok. Ama oyun bir yerden sonra benim için bir gurur meselesi oldu ve daldım oyuna. Niye diyebilirim ki? Tek kelimeyle harika. Korku oyunu dediğim böyle olmalı bence. Piyasa son zamanlarda tek meziyeti jump scare atmak olan korku oyunlarıyla o kadar doldu ki Silent Hill ilaç gibi geldi. Bana kalırsa korku oyunu dediğin jump scare gibi ucuz numaralarla değil de atmosferiyle germeli insanı. Kendini korku oyunu olarak tanımlayan bir oyunun yaptığı tek şeyin jump scare atmak olması o kadar saçma ki bir komedyenin gösteriyi bırakıp güldürmek için sizi gıdıklamaya başlaması gibi bir şey. Hani bu oyun çıkalı 20 yıl oldu ama eminim ki oyunun orijinal hali bile piyasadaki çoğu sözde korku oyunundan daha iyidir. Neyse, diğer oyunlara sallamayı bırakıp Silent Hill'e bakalım. Ana karakterimiz James, 3 yıl önce ölen karısı Mary'den ben Silent Hill'de seni bekliyorum diye bir mektup alıyor. Ve James de karısını bulmak için yola çıkıyor. James Silent Hill'e girmek üzereyken, bu arada Silent Hill kasabanın adı, James Silent Hill'e girmek üzereyken genç bir kızla karşılaşıyor ve kız bu kasabada ters giden bir şeyler var diyerek James'i uyarıyor. Ancak James ne kadar tehlikeli olduğu umurumda değil diyerek karısını bulmak için yola devam ediyor. Ve biz burada anlıyoruz ki artık bu yoldan dönüş yok. Bu diyalog bile insanı atmosfere sokuyor. Atmosfer demişken bu videoda atmosfer kelimesini sık sık duyacaksınız. Çünkü Silent Hill'in asıl olayı atmosferi. Oyundaki her şey sanki atmosferi güçlendirmek için eklenmiş. Gelin size bir örnek vereyim. Oyunun daha ilk anlarında elimize eski bir radyo geçiyor. Ve bu radyo düşmanlar yaklaştığında cızırdamaya başlıyor. Ve düşmanın geldiğini haber veriyor. Düşmanın geldiğini bildiğimiz için bilinmezliğin verdiği gerginliği üstümüzden atarız normalde. Ama o radyo öyle bir ses çıkarıyor ki insanın tüyleri diken diken oluyor. Bu örnek size biraz basit gelmiş olabilir ama emin olun oyunda çok daha fazlası var ve birazdan bunlardan bahsedeceğim. Biraz oyunun oynanış mekaniklerinden bahsetmek istiyorum. Gördüğüm kadarıyla oyun bulmacalar üzerine kurulu. Oyunda bölümleri geçmemizi sağlayan ana bulmacalar ve ana bulmacaları çözecek zımbırtıları toplamak için çıktığımız yolda karşılaştığımız nispeten daha küçük bulmacalar var. Bu bulmacalar oyuna cuk oturmuş. Oyuna çeşitlilik sağlamada, tempoyu ayarlamada vesaire çok işe yaramışlar. Hani bulmacalar olmasa oyun efsanevi olmayı geçtim, ortalama bir oyun bile zor olurmuş. Çünkü oyundaki dövüş mekanikleri vesaire pek iyi değil. Oyunda şu ana kadar gördüğüm kadarıyla pek bir silah çeşitliliği yok. Elinizdeki silahların sayısı oldukça kısıtlı ve bunları kullanmak da pek eğlenceli değil. Tamam, vurduğunuzu az çok hissediyorsunuz ama oyunda sadece bunları yapıyor olsaydık cidden çok sıkıcı olurdu.
Dediğim gibi oyunda vuruş hissiyatı pek iyi değil. Ayrıca karakterimiz de bir tık ağır bir karakter. Aslında karakterin bu şekilde olmasının bir sebebi var. Karakterimiz James savaşçı, asker, polis vesaire değil. Sen ben gibi sıradan bir insan. Oyunda dövüşürken bunu hissediyoruz zaten. Karakterimiz düşmanlara saldırırken açıkçası biraz tırsarak saldırıyor. Biz oyuncular gibi yani. Bunu karakterin çıkardığı seslerden vesaire rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Hani adamın savaşmakla hiç alakası yok. Saldırmak harici yapabildiği tek hareket var, o da geriye çekilmek. Ki bildiğim kadarıyla orijinal oyunda bu da yokmuş. Ulan James, sokakta da mı kavga etmedin? Hani insan bir iki hareket yapar. Neyse. Gördüğünüz gibi dövüş mekaniklerinin böyle olmasını bir mantığa dayandırabiliriz. Ama mekanikler biraz daha sağlam olsa yalan yok oyun daha iyi olurdu. Neyse ki oyunda bulmacalar var. Oyundaki bulmacalar, yani en azından benim karşılaştıklarım, zekice hazırlanmış. Bulmacayı çözmek için malzeme toplamanız gerekiyor dediğim gibi. Bu kimi zaman bir anahtar oluyor, kimi zaman bir düğme. Bu malzemeleri arayıp bulmanız gerekiyor. Malzemeleri nereden bulacağımızı da zaman zaman sağda solda bulduğumuz notlarda görüyoruz. Onu en son bara giderken gördüğüm gibi notlar oluyorlar genelde. Neyse ki bu mekanların yerlerini vesaire James haritada işaretliyor da oyunda fellik fellik anahtar aramıyoruz. Durum öyle olsaydı fazla gerginlikten altımıza <laughs> sıçardık herhalde. Malzemeleri topladıktan sonra da bulmacanın kendisiyle karşılaşıyoruz ki yalan yok bu bulmacaların bazıları cidden kafa patlatmanızı istiyor. Hani zaman zaman şiir gibi bir metinden ne yapacağımızı anlamaya çalışıyoruz. Burada sizlere küçük bir tavsiye. Bence İngilizceye vesaire tam hakim değilseniz oyunu Türkçe yama kurup oynayın. Ama haberiniz olsun, şu anki Türkçe yama her ne kadar düzenlenmiş olsa da makine çevirisi olduğu için zaman zaman anlam kaybı olabiliyor. Bu yüzden bazı bulmacalarda zorlanabilirsiniz. Tavsiyemi de verdiğime göre bulmacalar hakkında son bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bulmacalar çok doğru yerlerde kullanılmış. Bu konuda yapımcı ekibi hakikaten tebrik etmek lazım. Oyunda gerim gerim gerildikten sonra denk geldiğiniz bir bulmaca kafanızı çok güzel dağıtıyor. Ama bulmacaların da şöyle bir sıkıntısı var ki buna sıkıntı diyebilir miyim de bilemiyorum. O da şöyle, çözdüğüm bir ana bulmacadan sonra sevinsem mi üzülsem mi bilemiyorum. Çünkü bulmaca bir bölümün bitip yenisinin başlaması demek. Bu da yeni korkular demek. Yani şakası bir yana oyun işini çok çok iyi yapıyor. Oyunun atmosferi hakikaten çok çok kuvvetli. Oyunda atmosferi etkileyen bir diğer şey kaynaklar. Nasıl yani diye soracak olursanız oyunda kaynaklar oldukça kısıtlı. Oyunda bir yer hariç sağlık eşyası biriktirdiğimi hiç hatırlamıyorum. Şu ana kadar oynadığım kısmın çoğunu az canlı oynadım. Hatta bu yüzden izlediğiniz görüntülerde görüntünün etrafı sürekli kırmızıysa kusura bakmayın. Can eşyalarının yanında oyunda mermi sıkıntısı da var. Oyunda denk geldiğiniz mermiler birer ikişer tane oluyor. Zaten iki mermi bir yaratığı öldürmeye zorla yetiyor. Vaziyet böyle olunca etrafta sağda solda fellik fellik kaynak aramaya başlıyorsunuz. Oyunda atmosfer bu kadar gergin olunca da insan daha çok geriliyor. Dediğim gibi bu oyunda her şey sanki atmosferi güçlendirmek için var.
Müzikler de bunlardan biri kesinlikle. Müzikler amacına o kadar iyi hizmet ediyor ki bazen insanın korkudan oyunu Alt F4 atası geliyor. Müzikler haricinde oyunun ses dizaynı, yani düşmanların çıkardığı sesler vesaire de gerçekten tüyler ürpertici. Aynı düşmanla defalarca karşılaşmış olsam dahi çıkardıkları sesler her seferinde beni germeyi başarıyor. Hele bu arkadaşlarla kapalı bir alanda denk geldiysem demeyin keyfime. Şu ana kadar sık sık atmosferi iyi dedik ama şimdi atmosferi bozan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Dikkat ettiyseniz şu ana kadar oyunun orijinal haliyle remake'ini doğru düzgün hiç karşılaştırmadım. Çünkü orijinal oyunu hiç oynamadım. Neden oynamadın diye soracak olursanız her ne kadar insanlar Silent Hill 2'den övgü dolu bir şekilde bahsediyor olsalar da oyun çıkalı 20 seneden fazla olduğu için orijinal oyun hiçbir şekilde bana insanlara ilk çıktığında hissettirdiklerini hissettiremeyecekti. O yüzden ben de direkt oyunun remake'ine giriştim. Oyunun orijinalini oynamadan remake hakkında bir video çekmek biraz zor. Ancak bana kalırsa orijinal oyunu oynamış insanlar da inceleme tarzı videolarda remake'in hakkını veremezler. Çünkü oyunda ne olduğunu neredeyse tamamen bildikleri için remake çok iyi dahi olsa ilk oynayışta hissettikleri şeyleri hissedemezler. Yani uzun lafın kısası orijinal oyunu oynamış olanlar da remake'in hakkını tam veremezler. Orijinal oyun meselesini bir kenara bırakıp remake'e geri dönmek istiyorum. Dediğim gibi oyunda atmosferi bozabilecek bir şey var. Gördüğüm kadarıyla oyunda ilerledikçe otomatik bir şekilde kayıt almıyor. Sizin kayıt noktalarından manuel bir şekilde kayıt almanız gerekiyor. Bildiğim kadarıyla bu durum orijinal oyunda da bu şekildeydi. Bu durum her ne kadar insanı gerip güzel bir şekilde atmosfere soksa da kayıt alamadan öldüğünüzde önceden meraklı ve gergin bir şekilde keşfettiğiniz yerleri tek tek yeniden keşfetmek atmosferi mahvediyor bana kalırsa. Kayıt almadan öldüğünüzde topladığınız eşyalar bile gidiyor ve bunları yeniden bulmanız gerekiyor ki bu da zaman zaman insanın oyundan sıkılmasına sebep oluyor. Aslında bu durumdan da tam olarak emin değilim. Çünkü oyunda bir kez kayıt alamadan öldüm ve oyun direkt kaldığım yerden devam etti. Ancak diğer kayıt alamadan öldüğüm durumlarda oyun beni son kayıt aldığım ana döndürdü. Ve bu da beni çok rahatsız etti. Orada öldüğümde neden aynı yerden devam ettim bilmiyorum. Ancak oyunun devamında da öldüğümüzde son kayıt noktasına dönüyorsak oyun biraz sıkıcı olabilir gibi. Dediğim gibi oyunda kaynak bulmak zor olduğu için aynı anda birkaç düşmanla karşılaştığınızda ölme ihtimaliniz bir tık yüksek oluyor. Ve kayıt alamadığınız için buraları tekrar tekrar oynamak adeta bir zulüm oluyor. Ya da bilmiyorum, belki de ben kötü oynuyorumdur. Evet gençler, videomuzun sonlarına geldik. Başlıkta da gördüğünüz gibi bu video tam anlamıyla bir inceleme videosu değil. Bu videoda oyundaki ilk saatlerimde yaşadığım deneyimler hakkındaki fikirlerimden bahsettim. Videoda söylediklerimden dolayı sen de amma tırsak mısın diye düşünmüşsünüzdür belki. Aranızda böyle düşünenler varsa lütfen oyunu oynasınlar. O zaman dediklerimi daha iyi anlarlar diye düşünüyorum. Ama oyunu oynadıysanız ve düşünceleriniz hala aynıysa iki ihtimal var. Ya gerçekten çok cesur birisiniz ya da bir hastaneye görünmelisiniz. Ki bana kalırsa ikinci ihtimal daha yüksek. İşin şakası bir yana oyun hakikaten sağlam olmuş. Zaten videoda da bol bol bahsettim. Videoda bahsetmediğim bir şey kalmadı diye düşünüyorum. O zaman izninizle ben kaçıyorum. Görüşmek üzere.